Bugün bir küçük bir fakir kız olacağız ve evlatlık alacaklar bize. Tabii alırlarsa olacağız. Yani çocuğu olacağız, ne bileyim öyle. Brookhaven RP'si. Biliyorum uzun zamandır video çekemedim. O yüzden sizden çok özür dilerim. Kaç hafta oldu çekemeyeli. Ama şimdi bugün çekiyorum. O yüzden izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olun lütfen beni seviyorsanız. Sizleri seviyorum. Bir de Roblox'a diyemedim arkadaşlar. İstek atın. Ben de kabul edeyim. Ondan sonra hep beraber arkadaşlar sizlerle beraber video çekmek çok istiyorum. O yüzden lütfen Roblox'a istek atın. Evet, duyurum bu kadar da. Şimdi arkadaşlar ben hazırlanıp geliyorum. Bir saniye olmadı. Evet arkadaşlar, şey diyemedim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben hazırım. Ve şimdi dilenci diyorum ya. Evlatlık edinmeye başlayabiliriz. Buradakiler yabancı ama ben bir şey yazmayacağım. Direkt yanlarından böyle bir bakalım şimdi. Şurada bir kız varmış. Beni evlatlık edinir misin lütfen? Bir dakika lan. Ana bura Roblox'uymuş. Evet, bunun evi burasıymış arkadaşlar. Oyundan çıktı. Gerçekten hiç şaşırmadım. Bunlar konuşuyor. Merhaba, ben sizi katılır mıyım? Annem olun, annem olun. Olmuyorlar. Kimse beni istemiyor. Başka bakalım. Burada ben varım. Ondan sonra... Aa, Ece.
Biraz canı sıkkın da bu ara.
Arkadaşlar bu Türk.
Niye, hayırdır?
Merhaba diyeceğim arkadaşlar.
Olması için Elif diye bir kız
Evet, merhaba dedim. Ne diyeceksin?
Hatta bizim okula da burslu
Ece. Ben de Nisa okuyayım ki anlasın.
Aa, Ayla. Ayla yapmış bunu.
Ben en sevdiğim Lila yapayım.
Burslu okula yazdırmış.
Selam yazayım, bir de anlamadı galiba. Selam. Gitme.
Belli olmuyor ki kadının ne yapacağı.
Gitme, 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 gitme.
Hiç mi anlaşamıyorlarmış?
Ne olur cevap ver. Selam dedim. Lütfen cevap ver. Burada bu Türk mü? Hayır değil. Nikola.
Kız bayağı bela.
Oy, nereye gitti ya?
Teyzenin son dakika Şengül ne alaka ya?
Hacker mı yoksa? Uçtu gitti kız.
Onun bir akrabası mıymış?
Çıktı. Evet, oyundan çıktı.
Demek ki Şengül'ün de parmağı var bu işte.
Nikola. Üf ya, kimse annem olmuyor. Türk var mı desem de burada hiç Türk yok ki.
Çocuğa burs vermeler, işte iş bulmalar falan, ondan bahsediyorum ya. Ne olacak başka?
Bir daha başlangıca gideyim bari. Ay.
Başlangıca gidelim. Belki orada birileri bizi kucak isteği atar.
O zaman yarın taburcu olduktan sonra bunlar başlıyor.
Şu ismimizi de silelim.
Aynen öyle.
Tamam. Burada bir bebek varmış ama ben fakirim ya.
Çünkü çok fazla mide yoran ilaçlar.
Merhaba.
Tamamdır, ben
Babam olur musun? <laughs> Ama ben anne istiyorum. Merhaba. Annem olur musun? Annem olur musun? Ne olur evlat. Bir dakika lan. Şurada kopya var. Burada kopya var.
Neden?
<gasps> Kopyacı.
Kıskandım ya.
Vay şu kopyacıya bakın. Tek surat eksik.
Trip atmanın da ötesinde bir şeydi de.
Geri kalanların hepsi aynı. Bakayım. Dur, bunun üstü farklı galiba.
Aramızdaki sorun
Buna bakayım. Yok.
Afra ile ilgiliydi.
Aynı. Bir dakika. Bunun karakteri böyleyse.
Afra ne alaka?
Avatar. Bir de bununkine bakayım.
Suzan Afra'nın gideceğini biliyormuş Almanya'ya. Bana söylememiş.
Gözükmüyor. Evet.
Bu buydu.
Suratına bak bakayım kızın. <laughs> Hadi sen benim annem ol.
Yani eğer bana söyleseydi ben belki Ferit'i engelleyebilirdim.
Bir de İngilizce yazalım arkadaşlar.
Yani bence yapardım sanki.
Ve
Yani engelleyemezdim de en azından hazırlıklı olurdum. Tabii.
please adopt.
Olabiliyor.
Adopt miydi galiba?
Yani böyle düşününce şimdi anlayabiliyorum seni tabii.
Adopt me olacaktı ya. Adopt me yazdım ama yanlışlıkla. <laughs>
Ama niye bana söylemiyorsun oğlum? Dünyanın en büyük sırrı falan değilmiş ki bu.
Evet. Bu da istemiyor.
Evet yani çok
Kimse benim annemi istemiyor ya olmak.
söyleyebilirim.
Benim hiç hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar ben diğer server'e geçip geliyorum.
Sana
Evet arkadaşlar, Türk olan bir server buldum. Çok iyi oldu. Evet, şimdi birilerinin evlerine gidelim. Çok iyi oldu gerçekten. Çok şanslıyız. Oo, bura kaynıyor ya. Merhaba diyeceğim. Bir bu kıza bakalım. Merhaba.
Vallahi çabucak tutulmuş kızcağız.
Mia'mış adı. Zot.
Ölümlerden dönmüş ya.
<laughs> Ablacığım biraz sakin ol.
Bu kadar hafife atlatmasın o yüzden öyle.
Bakıyor. Ne bakıyorsun lan?
Valla ben ne yapacağımı şaşırdım ha. Toplu kurşun mu döktürsek bize?
Yazalım. Annem olur musun? Ya sıkma ya. Uf. Ay sinirim bozuldu.
Kurtulamayız. O beladan bize hemen birilerisi bulur yani.
Şu buzdolabı da canlıymış neymiş. Neyse annem olur musun?
Ha? Aldın mı ekmeği Orhan?
Bakalım ne diyecek. Kesin hayır diyecek %100. Sorry.
Oho, kime diyorum? Sana diyorum Orhan, aldın mı?
Okey.
Ya duymadım seni.
Tamam okey. Tamam.
Daldın neye daldın?
Üzgünüm.
Ya şu bizim
Tamam istemiyormuş. Bakayım başka biri var mıymış? Lan diyor. Neyse.
Köye onun yanına taşınıyorlarmış.
Marine, Marine.
Sen niye bu kadar dertlendin ki bunu?
Gözükmüyor. Heh. Bir de başlangıcı bir daha bakalım.
Ne çalıştırırım orayı biliyor musun?
Birileri var mı? Var. Vaa, burada bir tane biri var.
Derler var ki bu eve ne tesisatçı girdi ne tamirci.
Aa, çıktı. Zor.
Her şey baban yaptı.
Ben zorlandım. <laughs>
Her iş geliyor adamın elinden. Yani çok iyi fikirmiş amca ama kaça Yani biriktirebilir miyiz?
Aa, burada da bir ablamız var. Bakalım saçı.
Yok be kızım, nerede?
Oo.
40 bin istiyor ya.
Bu Robux'luymuş.
Küçücük dükkana mı yetiyor 40 bine?
Merhaba.
Ya ne olacak kızım?
Merhaba. Tabii Robux'lu diye değil. Sadece yeter ki biri annem
Ama çokmuş hakikaten ya.
Evet çok.
olsun diye.
Yani bizim toparlayabileceğimiz bir rakam değil maalesef.
Merhaba.
Hayalini bile kurmadan kapatalım
Türk müdür değil midir hiç bilemem. Ama burası Türk server olduğu için yani ne bileyim. O sırada zort geni olan ben. Kaçıncı zort olmuşum ya bu benim. Aa, burada biri var. Merhaba, neredesin?
Yemeğe inelim mi?
Minel diyor.
Hatta artık bu evde ne yemek yiyeceğim ne su içeceğim.
Merhaba.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Minel.
Herifin bana yaptığı atara bak ya.
Merhaba, merhaba.
Sanki her şeyi bana lütfediyor. Ben senin oğlunum be. Oğlunum ben senin.
Merhaba. Aa, bu premiumlu. Annem olur musun?
Ne olacak, babam yine saçmalıyor. Bütün kartlarıma, arabama, parama, her şeyime el koydu.
Oha. Gerçekten mi?
Evet.
Bu premiumlu yoksa Robux'lu mu?
O adam işinden oldu diye bana çektirdiği eziyete bak.
Yok. Ama yok, ben olmam.
O da yetmezmiş gibi 2 gün okuldan uzaklaştırma almış.
Ben sana mı dedim?
Allah kahretsin. Allah kahretsin hepsini.
Olsun be abi. Yani şöyle düşünelim.
Ve arkadaşlar al bip baban bu.
Bence yaptığın şey çok sağlam bir Ben hakikaten takdir ettim.
Yo.
Tamam. Belki yakalanmasaydın daha iyi olacaktı ama
Ben saygısız baba istemem.
öyle düşün.
Allah Allah. Sen o sülaleye yapılan bir entrikayı takdir mi ettin?
Baba istemem. Ben saygısız baba
Hayırdır, başımıza taş mı yağacak? Ha? Dünyanın sonu mu geldi?
istemem.
Ne oldu? Defilede mi bir şey oldu?
Ne yapak değil.
Ya boş ver.
Ne yapak? İrem diyor. Benim adım Nisa ama İrem koymuştum.
Ya çok güzel bir elbise vardı ve onu Asiye'ye
Efendim Abya. <laughs> Efendim Abya.
Yani aslında ben giyecektim. Modacı kadın öyle istemişti. Öyle planlamıştık.
Abya.
Her şey hazırdı. Daha sonra Doruk çıktı.
Efendim Abya. <laughs> Annem kızıyor çıkmam lazım.
İşte benim sevgilime de falan öyle olunca da ben de aldım.
Neyse. Bir an bu kız premium'u zannettim arkadaşlar ama.
Öyle. Ay bir de görsen ya çıldıracaktım ya.
Neyse. Yanlış anlamışım.
Kız korkudan yürüyemedi bile. Sinir oldum hepsine.
Tamam efendim dedim. Ablan olabilirim istersen. Annen değildi ama.
Gördün değil mi birbirlerini nasıl kolladıklarını?
Tamam olur arkadaşlar. Anne olmak zorunda değil. Abla olsun.
Böyle.
Olur.
Bu kadarlar bunlar. Lütfen kendini ezdirme onlara lütfen. Bulaşma artık ya. Senin burada abin var aslında.
Annem olayım istersen.
Onlara mı kaldı? Gel bakayım yanıma.
Sen
Gel.
Abisinin gülü. Düzeleceğiz be.
Sen bilirsin.
Oh iç iç iç. İç iç. Tamam tamam.
Senle annem mi olayım abla mı?
Teşekkür ederim Ömer Bey.
Sen söyle annem olayım.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abla olsun hadi arkadaşlar. Abla olsun. <laughs> Anne olmak onun üstünden vallahi hiç geçmemiş gibi gözüküyor bana.
Daha iyiyim.
Okey diyor.
Ya ama sen böyle çok yoruldun ya.
Evet, isteği attı.
Ya sana falan da gerçekten üzülüyorum.
Gidiyoruz arkadaşlar. Allah'a şükür bir evlatlık etti.
Kızım iyiyim ben. Rahatım, merak etme.
Abim benim. Tabii ki arkadaşlar videonun sonunda
Bana yemek lazım değil zaten biliyorsun. Şuna oturur ben kafayı da dayarım. Bir saat.
videoda olduğunu söyleyeceğim. Şimdi kesin diyecek ki ona dedim. Bir dakika. Hayır, uykusu zannettim.
Anana babana haber verdin mi? Sonra kızmasınlar.
Yok kızmazlar.
Evet. İnelim.
Onlar benimle öyle o kadar ilgilenmiyorlar.
Odam nerede?
Kızmazlar yani.
Yok ya, ilgileniyorlardır.
Odam nerede?
Sen abartıyorsun.
Odam nerede?
Babamın işleri çok yoğun. Yurt dışında zaten biliyorsun.
Odam. Yazamadım.
Orada eşi, ilgilenmesi gereken başka çocukları var.
Gel odam. <laughs> Öyle.
Yani anlayacağım benim güzel özelliklerim var.
En güzel yeri bana verdi.
Benim görmesem de var biliyorum yani.
Wow. Wow.
Annem,
Wow.
annem sevgilisiyle seyahat ediyor her zaman.
Ben giyineyim arkadaşlar. <laughs> Çok zevkliymiş ya.
En son Kanada'ya gitmişlerdi. Ama nerede ben de bilmiyorum.
Ama biraz da şey normal yani sıradan geliyor. Evet.
Anlayacağım.
Bebek kıyafeti kifayeti olduğun için benimle uyu.
İkisinin de benimle ilgilenmekten daha heyecanlı işleri var.
Ya zaten boş ver.
Tamam.
Gelseler de şimdi sığmayacaktık buraya, sıkıntı mıkıntı olacaktı, yatamayacaktım ben.
Sen bebek olduğun için benimle uyu. Tamam.
Ben varım. Sen yeter ki
Bebeğim ben değil mi? Bebeğim. Yalnız kalan bir bebeğim. <laughs>
Bu arada Oğulcan bana her şeyi anlattı.
Hemen Nisa yazalım adımızı. Nisa.
Ya Afra'nın gideceğini biliyor musun? Söylememişsin falan.
Promia.
Ondan çok sinirlenmişsin.
Tamam. Kabul edelim. Belki takipçim olma ihtimali var.
Yani öyle düşününce de çocuğa hak veriyorum, yalan yok.
Belki karşılaştık bilmiyorum.
Ya Afra onun kırmızı çizgisi sonuçta.
Tamam.
Ama benden bir daha bir şey saklamak yok, tamam mı?
Zil çalıyor.
O zaman affetmem seni ha. Anlaştık mı?
Tam 3 dakika sonra çıkacağım.
Anlaştık.
Tamam. Arkadaşlar madem çıkacak bari ona bir haberi verelim. Bir şey diyeceğim diyelim arkadaşlar. Diyeceğim.
Nasıl ya? Kaza geçirdi diye bile gelmedi mi abla?
Bir şey diyeceğim.
Evet vallahi Taner aradı gece söyledi, ben şok oldum.
Kuzenim gelecek. He diyor. Sen şu an videodasın.
İnanamıyorum ya, çok üzücü. Ya sence buraya böyle onun uzanabileceği, dinlenebileceği bir yer hazırlasak rahat edebilir mi acaba?
Sen
Eder yani, şu an zaten rahat etmekten çok yalnız hissetmemeye ihtiyacı var bence. O yüzden hafızam olur sanki.
Dur video.
Aynen. Ben bir çorba yapmıştık, getireyim buraya.
Dasın. Videodasın.
Yemek bulunsun size.
<laughs> Şaka değil ama inanmayacak kesin.
İyi olur ya. Ya Ömer de avans aldı, patates almıştık ama ben de patates yemeği yapacağım.
Değil mi? Çıkacak ya. Bari bir haber verelim dedim arkadaşlar.
Sever mi bilmiyorum. Sever sever, niye sevmesin.
Ne diyecek?
Abi bu arada Doruk'u da çağırdım şu müzik grubu işi için.
Yalan mı diyor acaba?
Hadi ya, iyi gelsin gelsin.
Gerçek mi?
Ne güzel olur kazanırsa kız ya.
Evet.
Babam da çok sevinir.
Yemin ederim.
Vallahi inşallah kazanırız ya. Ben de çok istiyorum.
Canlı mı? Canlı mı? Tube diyeceğim.
Bir yerin acısı söyle bana, tamam mı?
Tamam sevgilim, hiçbir sıkıntı yok. Sen hiç merak etme.
Olsun, sen yine de söyle.
Tube.
Görün artık be, o kadar da kısa değil.
YouTube. Tamam Bibi.
Olcan çok teşekkür ederim ya. Seni de çok uğraştırdım.
Ya yok kızım, saçmalama, olur mu hiç öyle şey?
Tamam Bibi.
Sonuçta bir tatil gününde evde sadece bir iki üç dört beş tur atmış olabilirim.
Bibi. <laughs> Bay bay demek istiyor herhalde. Ben de bay bay.
Ondan sonra da en yakın arkadaşımı hastaneden almaya geldim. Bundan daha güzel şey mi olur? Hiç sıkıntı. Hadi bin.
Olsun, ben yine de söyleyeyim de.
Ha şöyle ya.
Videoya
Aferin size, bir daha küçük müçük yok. Biz zaten üçlü daha iyiyiz biliyor musun?
çıkmamıştı.
Yavaş.
Heyecanlı hecele. Büyük harflerle yazdı galiba, çok şaşırmış arkadaşlar. <laughs> Ay.
Hadi. Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Belki takipçim olabilir, bilmiyorum ama değil.
Tamam yavaş.
Videoya çıkmak istemiyorum zaten.
Yavaş sür yavrum. Tamam gel.
Aa, istemiyor. Niye?
Olcan yavaş kızım.
Ana kızmış galiba. Ama ben bu videoyu paylaşacağım, yoksa boş yere emek mi vermişim?
Rahatsız mısın?
Ya ikinize de çok zahmet verdim gerçekten. Onca işinizin arasında benimle uğraşıp duruyorsunuz.
Sen onu pek bir resmisiniz zahmet Mahmet. Kızım ben senin sevgilinim.
Ailem izin vermiyor. Normalde ben de YouTuber
Düşünme böyle şeyleri, rahatına bak.
İyi tamam.
olacaktım ama. Ha.
Olcan bak şu ileriden döneceğiz.
Ama sesin gerçek yüzün
Olcan şuradan da işte.
gözükmüyor ki.
Ya bu yol benim evime çok ters, çok uzatıyor.
Ama gerçek yüzün
Uzamaz uzamaz, merak etme.
Ya uzatıyor.
ki.
Evime giden yol biliyorum Olcan. Sevgilim sen de bir şey söylesene.
Ya senin eve gitmediğimiz için bir problem yok ya. Sen keyfine bak.
Arkadaşlar
Benim evime gitmiyoruz derken.
pizzam oyunda.
Bizim eve gitmiyorum sen demek. Sen iyileşene kadar ben kendi evimden alacağım.
Arkadaşım gelmiş. Olsun Bibi.
Ay saçmalama, öyle olur mu ya?
Tamam peki <laughs> Bibi.
Ya ben gerçekten çok zahmet veriyorum lütfen.
Arkadaşlar.
Bak hala zahmet Mahmet diyorsun ya.
<laughs>
Benim tüyüm tam olmasa bakmayacak mısın sen bana?
Tamam Bibi.
Ha?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da.
Tamam anladım, demedim ben.
Eğer beğendiyseniz abone olun ve like atın.
Özür dilerim.
Sizleri seviyorum. Bay bay.